E, sevdiğim şeyleri koyuyor. Patates koyuyor. E, tost koyuyor. Daha sonra ekmek arasında patates koyuyor.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başladı. Yeni öğretim yılında öğrencilerin gelişimi için dikkat edilmesi gereken konulardan birisi de sabah kahvaltısı ve beslenme çantası. Peki uzmanlar bu konuda neler öneriyor?
Tabii çocuklarımızın okulda enerjisinin düşmemesi için, konsantrasyonlarının bozulmaması için beslenme çok çok önemli. Mutlaka tabii ki sabah kahvaltılarını yapıp evden çıkmış olmalarını istiyoruz.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başladı. Yeni öğretim yılında öğrencilerin gelişimi için dikkat edilmesi gereken konulardan biri de sabah kahvaltısı ve beslenme çantası.
Krep seviyorum, tost seviyorum.
Pankek, tost, krep.
Öğrencilerin kahvaltılarını yapmadan evden çıkmamaları gerekiyor. Kahvaltıdaysa zihni dinç tutacak yumurta ve peynir gibi yüksek protein, kalsiyum içeren besinlere yer verilmeli.
Beslenmeme simit koyuyor, sabah yumurta yiyorum.
Sabah kahvaltısında yumurta, ne varsa yiyorum artık.
Daha besleyici besinler, özellikle yumurta. Çocuklarımız yumurtayı bazen sevmeyebiliyorlar ama çeşitli şekillerde, e, çeşitlendirerek yumurtayı mutlaka günde bir yumurta yiyecek şekilde onlara vermemiz gerekiyor.
Kahvaltı kadar beslenme çantası da büyük önem taşıyor.
Beslenme çantalarına mutlaka taze meyve sebzelerden koymuş olmamız gerekiyor. Yine meyve gün içerisinde hem vitamin mineral desteği sağlayacaktır hem de enerji verecektir çocuklarımıza. Yine beslenmelerine gazlı içecek ya da paketli meyve suyu gibi içeceklerdense ayran, süt gibi besinler tercih edebiliriz. Yine tabii ki hazır paketli ürünleri önermiyoruz. Evde yaptığımız, annelerimizin yaptığı ürünlerden beslenme çantalarına koyulsun istiyoruz.
Çocuklarımızın gün içerisinde enerjilerini güçlendirmek için beslenme çantalarını mevsim meyveleri ve kuru yemişlerle destekleyebiliriz.